Yapalım.
Ha.
O boya gözükmesin kardeşim.
Yaklaş yaklaş. Çekiyor çekiyor.
Gözüksün abi, yazı yaz. Yazı yazıyoruz da ne yaptığın belli olsun abi.
Evet.
Burayı çektiğine emin misin?
Abi bu tarafa bakıyor, bu tarafı çekmiyor abi.
Ya sen şöyle bak istersen.
Şu an biraz daha gel yanıma da.
Ha, şöyle girebilirsen ha.
Bu tarafa çekiyor bak.
Şu an ışık yanmıyor ki.
Çekiyor. Normal çekiyor canım.
Yo, bir ışık yanıp yanıp sönüyordu normalde de.
Hadi kardeşim çek ya.
Hayır. Kırmızı ışık diyorsun sen.
He.
Oo, ben ayarını falan değiştirdim.
Valla.
Ha, şimdi nasıl bakalım ha? Şöyle bak. Ben çünkü 2 dakika aldım telefonu.
Abi 2 saat beklerim abi.
Yok 2 dakika aldım. Şöyle çekelim ben. Böyle bakalım.
Sen biraz fazla yamuk tuttun gibi.
Yok iyi tutmuşum ya.
İyi tutmuşsun. Bak sen çıkmazsan çok gülerim ama.
Çok güzel olur.
Bakayım.
Hadi abicim çekeceksen çek sen de ya.
Şöyle çıkayım. Çekiyor zaten.
Nasıl çekiyor?
İyi çekiyor.
Şu an şey mi çekiyor?
Evet.
Yani görüntü mü çekiyor?
Evet.
Sen bizi kandırıyorsun yani.
Biz burada boşuna.
Ciddi mi söylüyorsun? Biz fotoğraf çekecek diye bekliyoruz. <laughs> Timing 2 dakika yani.